Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fakir Dyson olarak ünlenen bu tüy toplama aletini göstermek istiyorum. Aldığımdan beri herkese öve öve bitiremedim ve çevremdeki herkese aldırdım neredeyse. O yüzden sizin de bunu gözünüzle görmenizi istiyorum. Şimdi normalde 3 tur robot süpürge geçti burayı, süpürdü yani sadece. Ve sonrasında da ben Dyson'la turbo gücünde güzelce süpürdüm halıyı. Şimdi de bu gördüğünüz tüy toplama diyorum ben bunu, aleti diyorum. Bununla şimdi de burayı güzelce alıyorum. Şimdi içinden çıkanlara birlikte bakalım. Şimdi de halımı fakir Dyson'ıyla yaptım ve gördüğünüz gibi mesela üstü bile toz oldu. Şimdi içini açıyorum. Şimdi bunun içinden çıkanlar bunlar. Yani gördüğünüz gibi 3 tur robot süpürge geçti. Bir turbo Dyson'la, hani turbo gücünde temizledim. Halıyı güzel de süpürdüm yani. Ona rağmen içinden çıkanlar bunlar. Çünkü bunlar böyle halının içerisine girmiş olan kıllar, tüyler. Bu onu alıyor. Mesela diyelim ki bir işte yer fıstığının kabuğunu bu almaz. Bunun aldığı şey ne böyle? İşte hayvan tüyüdür, kedi tüyüdür, halının tüyüdür, saç kılıdır vesaire şeyleri alır bu. O yüzden hani özellikle böyle patili evler kesinlikle bence bu ürüne sahip olmalı. Yine bunlar neye sebep oluyor? İşte evin hızlıca tozlanmasına sebep oluyor. Yani biz yürüdükçe bunlar böyle hareketleniyor ve maalesef evin tozlanmasına da sebep oluyorlar. O yüzden ben mesela işte 15 günde bir, ayda bir, hani bununla da bir geçiyorum yani. Güzel egzersiz de oluyor. Umarım video yararlı olmuştur. Beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum.